Sevgili anne babalar, çocuklarınıza kendi dünyanızdan bakmayın. Çünkü onların da bir dünyası var. Siz hep hani biz böyleyiz, o da böyle olsun demeyin. Aranızda dağlar var. Siz çocuğunuzun sırt çantasını çok kolay taşıyabilirsiniz. Ama o, o çantanın altında ezilebilir. Hayat da böyledir. Sizin sorumluluklarınız çok farklı. Onun sorumlulukları çok farklı. Taşıyamaz anne babalar. Üzerlerine gitmeyin. Mesela komşunun çocuğu ıspanak yiyor ama sen patates kızartması seviyorsun. Ne olacak böyle demek yerine oğlum veya kızım, tamam, istediğin yemeği yiyebilirsin ama ıspanak da çok güzel. Hani güzellikle anlatın anne babalar, kızarak, döverek ki çok karşıyım. Sakın dövmeyin. Ee, güzelce söyleyin. Mesela eleştirmeyin, kıyaslamayın. Komşunun çocuğu okumayı senden önce öğrendi demeyin. Olabilir. Nisan'da öğrenmişse sizinki de Mayıs'ta öğrenir. Bunda bir şey yok ki anne babalar. Lütfen çocuklarınıza özel alanlar verin. Çocuklarınızla konuşun, saygı duyun. Olur mu?